Merhaba arkadaşlar. Evet, sizinle bugün bu güzel çıtır pıtır oyalarımın, oyamın, modelimin paylaşımını yapacağım arkadaşlar. Sizin için bugün bunu paylaşmayı uygun gördüm. Bunu seçtim. Evet arkadaşlar. Haydi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben daha önceden buraya zürafamı yapmıştım. O zürafamın üstüne buradan zürafayla ipimi tutturdum ve bir tane atlayıp zürafa atlayıp diğerine geçiyorum. Oradan başlayacağım oyamını yapma işlemine. Buraya ben beş tane bıcık yapacak şekilde yer ayarladım. İpimi atladım ve başlıyorum işlemine. Buraya beş tane yeşil ipimden bıcık yapacağım. Evet arkadaşlar, size güzel bulduğum yeni modelleri paylaşmaya çalışıyorum hep. Bu da bir yeni, size paylaşmaya değer bulduğum oyalardan. Evet. beş tane bıcığımı yaptım. Hemen dibine iniyorum arkadaşlar. İpimi buradan keseceğim. Daha önceden zürafa yapılmıştı buraya. Bu oya da zürafasıyla gidilebilen bir oya. Evet arkadaşlar. Oyamın yapımına devam ediyorum. Burada sarı rengimle çalışacağım. Evet.
Evet, hemen bıcıklarımı oluşturdum. En başa ip atarak geçiyorum. Ve buraya da bir tane bıcık oluşturacağım. Ortada iki bıcığıma girdim. Daha sonraki üçüncü bıcık. Evet, gene geri geliyorum. İpimi atarak. Bu da bu şekilde güzel bir kibar çıtı pıtı oya oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapımına devam ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptım. İpimi hemen kesiyorum. Diğer içime geç, ipime geçmek için. Evet arkadaşlar, bu ne? Bu renkte olanı da sizle paylaşmak istedim. Onu da bu şekilde bıcıklarını oluşturarak devam ediyoruz. Evet. En başa geçiyorum hemen. Buraya yine bıcık oluşturup diğerine Evet, geri dönüyorum. Arkadaşlar çok güzel ve yapımı da kolay, eğlenceli bir yapım aşaması var. Bu oyayı çalışmanızı tavsiye ederim. Farklı bir model arkadaşlar hem de. Evet arkadaşlar, bu ipimi de kesip Evet arkadaşlar, ipimi kestim ve oyamın son hali bu şekilde. Arkadaşlar bu arasına bu bıcıkları daha artırabilirsiniz. beş tane de yan yana yapabilirsiniz. üç tane yapabilirsiniz. Ben buraya bir tane yaptım. Model olduğu için. Evet. Bunun renkleri tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz renklerden uydurabilirsiniz. Mesela koyusundan açığına doğru gidebilirsiniz. Pembeyi açık, açık ve koyu yaptım. Hepsini de aynı tonun açıklandı ve koyusunda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu yeni bir model. Güzel bir model arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıklı günlerde inşallah çalışıp yapsınlar. İyi günlerde örtünsünler arkadaşlar. Sağlıklı günler, mutlu günler. Arkadaşlar abone olmayanlar bana abone olsunlar. Onlara daha kolay ulaşırız. Sağlıklı günler.